Kolay gelsin. Merhabalar.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Bir daha.
Siz de hoş geldiniz.
Başkanım.
Merhaba.
Merhaba başkanım.
Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Sağ olun, iyiyiz başkanım. Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz nasıl başkanım?
Çok sağ olun. Çalışmaya devam.
Kolay gelsin.
Öncelikle yani böylesine güzel bir sosyal projeye destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek başkanım ya biz.
Sizleri burada görmek bizim için çok kıymetli, çok anlamlı. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Davet ettiğiniz için bize teşekkür ederiz.
Sertan abi nasılsın?
İyi başkanım, nasılsın?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
İyi hoş geldin.
Ayağınıza sağlık abi. Çok teşekkür ederim. Sizin varlığınız güç veriyor.
Sağ olasın başkanım.
Bayağı da bir kalabalık bir öğrenci kitlesi var bugün.
Bayağı doksana falan geçen bir şey, her grupta var, otuzlarda bir grup var.
Evet evet ya. Yazın herhalde üç ay boyunca çocuklar burada eğitim alıyor değil mi başkanım?
Evet, üç ay ücretsiz şekilde eğitim alıyorlar.
Yani çok güzel ya. Yani çocuklara sahip çıkmak. Yoksa diğer türlü sporun dışında bu çocuklar farklı yerlere yönelecek ama bu tarz şekilde hep sahanın içinde kalmaları güzel olacak onlar için.
Yani öbür türlü kötü alışkanlıklara bulaşacaklar.
Evet, evet.
Çevreleri ona göre olacak ama tabii sporcu çevresi olunca ona göre başka yaşamı da değişiyor, arkadaş çevresi değişiyor.
Tabii. Çok önemli. Evet, evet.
Her şey değişiyor.
Çok güzel proje başkanım.
O yüzden bu tarz şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Hani gerek spor üzerine, işte gerek kültür üzerine, birçok çocuklar üzerine böyle sosyal projelerle onları hem kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmak, hem doğru bir arkadaş çevresi, hem de kendi kişisel gelişimlerini de arttırmak için bu, bu tarz çalışmaları, bu tarz etkinlikleri hep yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sizin de bugün burada olmanız çok kıymetli. Hani burada tamam e, ücretsiz bir e, futbol kursu vermiş oluyoruz ama siz burada e, Buca'da, İzmir'de uzun yıllar futbol oynamış e, bir bireyler olarak bugün de burada e, antrenör olarak gelip burada destek vermeniz gerçekten çok kıymetli. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok şanslısınız. Bugün bak burada ünlü futbolcularımız geldi. Sizlerle birlikte sizlere idman yaptırtıyor. Hani böyle bir deneyime sahip oldunuz. Çok şanslısınız bugün. Güzel güzel antrenmanlar yapın, tamam mı? Di- di- dikkat, rica ederim.
Teşekkürler başkanım.
Dikkatli olun.
Teşekkürler başkanım.
Rica ederim. Al. Al bakalım.
Hatta fotoğraf çekildik.
İsmin ne senin?
Ege.
Ege. Maşallah Ege.
Teşekkürler.
Nasıl sen hangi hangi mevkide oynuyorsun?
Defans, stoper.
Defansta.
Evet. Daha çok.
Sağ ayağın mı daha iyi, sol ayağın mı?
Sol ayak kullanmıyorum. Sağ ayak.
So, sağ, sağla kullanıyorsun.
Evet, sağ kullanıyorum.
Futbolcu olmak istiyor musun?
Hı hı. Ama daha çok şef ya da savcı olmak istiyorum.
Tamam. Olsun. Futbolu da hobi olarak yaparsın.
Evet.
Ona göre ona göre sosyal çevren olur, sağlıklı olursun, daha vücudun dinç olur.
Onun gibi bir şey, evet.
Değil mi?
Evet.
İsmin ne senin?
Yiğit Ali.
Yiğit Ali.
Hı hı.
Oo maşallah çok yakışıklısın ha.
Teşekkür ederim.
Adın da çok güzel.
Buraya geldin bak yan. Buraya geldikten sonra bu sefer bu dizinle. Vücudun dik kalmayacak. Topa doğru eğileceksin. Anlaştık mı? Acele etmeden. Evet, bak vücudunla. Vücudunla.
Diğer yandan. Diğer yanda çektik.
Evet.
Evet, bravo, bravo, bravo. Evet, bravo.
Taktik sıranın arkasına geçiyoruz, tamam mı? Topu yandan yuvarlıyoruz.